Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne çekeceğiz? Tabii ki de odamda tekrar odamı biraz attım ama korkmayın, odamı toplamak için ne diyeceğim ben size. Ar Arda Pro'ya abone olun. Ee, ve mahalle, mahalle tayfasına abone olun. Bir dakika bakalım buradan mahalle tayfasıymış mı? Onun adı. Şu şekilde burada mahalle tayfasına bakacağız. İşte bu. Abone olun lütfen. Şimdi arkadaşlar isterseniz Asya ile yazışmaya geçebiliriz. Bu videomda hem Asya ile yazacağız. Asya selam. Asya selam yazdım. Bir dakika. Bu şekilde. Şimdi de buraya kamerayı koyalım ve yazışmaya başlayalım. Bu şekilde çevirdik. Asya selam yazdım. Oh, bu şekilde. Burada Asya selam yazıyor. Yolladım. Yazacağım. Videoyu çekiyorum yazacağım.
Size ben bir böyle çevireyim. Çekeceğim. Tamam yazmış. Asya'yı arıyoruz. Sesi verdik. Asya ne yapıyorsun?
İyiyim.
Hmm, şu an videodasın.
Ne diyebilirim?
Arkadaşlar senin sesini duyuyor.
Bilmiyordum.
Hmm. Öyle işte. Ee, ne yapıyorsun?
İyiyim, yemek yedim. Biraz oturdum falan filan. Telefon karıştırıyorum. Telefon karıştırıyordum ki sen aradın.
Hı hı. Görüntülü konuşalım mı?
Olabilir.
Tamam.
Ama ben kulaklıkla konuşuyorum, haberin olsun.
Asya videodasın.
Ben kulaklıkla dinliyorum ama kulaklıklarım dolaşmış bak.
Hı hı. Bu şekilde. Evet.
Bugün saat dörtte, dört buçukta ben çekildim.
Tamam.
Saçlarım da kurudu zaten.
Tamam. Biz yazışalım bence. Tamam mı?
Olur da babam rahatsız, babam rahatsız olur şimdi ama konuşalım bence.
Yok bence yazışalım çünkü anne falan uyuyor.
Olur o zaman.
Tamam. Hadi bay.
Hadi.
Yazışalım.
Bye.
Gördüğünüz gibi Asya ya eşek şakası yapalım mı? Biz sana geliyoruz. Lan arkadaşlar eşek şakası. Asya biz sana geliyoruz arabalan yazdım. Geldik. Bile. Geldik bile. Arkadaşlar çok iyi eşek şakası yaptım. Geldik bile. Yani çekiliyoruz yani. Çekiliyoruz. Yani çekiliyoruz. Arkadaşlar çok iyi ya. Yani çekiliyoruz. Arkadaşlar geldim. Geldim. Asya eşek şakası yapacağım. Şimdi bakar mısın? Yazacağım.
Geldik. Biz geldik. Kapı kapının önündeyiz. Ev kapısı. Ev kapısı. Kap kapısı. Aç ve bize aç ve bize bak. Zili bağırtmayayım yazdım. Bakın. Abi bu en büyük şakaydı. Kapıyı. Açsana kapıyı yazdım. Arayayım mı acaba? Dur arayalım. Asya kapıyı aç geldik.
Ne oldu? Tamam Gamze annem kapıyı açma geldi. Gamze bizi açık dışarı oynayalım içerisinde. Annem toparlasın içerisine.
Açtı mı? <laughs> Asya inandı mı? Gibi ama mal değil. Arkadaşlar Asya ile konuşuyorum. Asya'ya şaka yaptığımı anladım. Annesi bayağı sinirlenmiş çünkü yatıp uyuyormuş.